Bu videoda artı 7 Hellbreaker ile artı 7 Quest MS'yi kıyaslıyoruz. Herkese selamlar dostlar, ben Artun Hoca. Bu videoda artı 7 Quest MS ile artı 7 Hellbreaker'ı kıyaslayacağız. Daha önce bildiğiniz gibi ben yine kartlara koyarım. Battle Priest'ler için olan silahların kıyaslamasını yapmıştık ancak o zaman elimde 7 Quest MS yoktu. Artık elimde 7 Quest MS ile bir karakterim varken dedim ki neden bütün silahların en iyisi olan Hellbreaker'la Quest MS'yi kıyaslamayayım. Böyle bir deneme yaptık. Şimdi bütün detaylarına, verdiği AP'ye, avantajlarına, dezavantajlarına bakacağız. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Aynı zamanda kanalımızda katıl butonumuz aktif. Katıl butonunu kullanarak beni destekleyebilirsiniz. Canlı yayınlar için de Kick Artun Hoca 06 kanalına gelebilirsiniz. Açıklamalarda linki mevcut diyelim. Şimdi videoya geçelim.
Bu kodumun kanalına niye abone olunmuyor hele?
Dostlar şimdi kamerayı kapattım. Kıyaslamamıza şöyle başlayacağız. Ben önce bütün bir SC'lere bir basayım. Evet, bütün SC'lerimizi bastık. Şimdi önce AP'den başlayacağız. Quest MS taktığımız zaman bu karakter, itemleri de gene şöyle göstereyim. Warrior Pendant 1, Dual Rock 1, 9 Pepper Set, STR bonuslu ve Dual Old Lilime var. Şuraya da Glass Belt toplamaya çalışıyoruz. 7 Quest MS'yi elimize taktığımız zaman 3128 AP'miz var. Hellbreaker'ı taktığımız zaman 3030 AP'miz oluyor. Dostlar gözlemlerimin sonucunda mevcut oyunumuzda AP'miz 3000'in üstüne çıktığı zaman sanki böyle bir karakter rahatlıyormuş. Daha hani vurmaya başlıyormuş gibi hissediyorum. Hani bunlar deneyimlerim sonucunda, çok uzun süredir Battle Priest oynadığım için bu serverda da genelde de. Burada özellikle AP 3000 üstüne çıktığı zaman karakter bir rahatlıyor. Yani buradaki şu aradaki fark olan 98 AP'nin bizim için çok bir önemi olacağını düşünmüyorum. Zaten damage testinde de göreceğiz ama. Şimdi bizim burada bakacağımız olay şu mesela. Quest MS'yi taktığımız zaman 4864 canımız var. Hellbreaker'ı taktığımız zaman 4757 canımız var. Aradaki farkı bir hesaplayalım hemen. 107 can farkımız oluyor dostlar. Bu şekilde 107 can farkımız var. Şimdi 107 can bence çok önemli bir can miktarı değil. Önce ondan bir bahsedeyim. Diğer detaylara bakalım. Şimdi Quest MS taktığımız zaman resistlerimiz, evet resistlerimiz oluyor ancak yani bu resistler arasında çok böyle Battle Priest'iz biz. Zaten kırılganız yeterince. Resistlerin atıyorum Flame resistim 110 benim şu an. Çıkardığım zaman 96. Yani o aradaki 14 farkın veya Glacier Resist'teki o 14 farkın yine veya Lightning Resist'teki 14 farkın bizim için çok etki edeceğini düşünmüyorum. Çünkü hani dediğim gibi kırılgan char'larız, yani kırılgan karakterleriz. O yüzden bizim odaklanmamız gereken aslında burada bir tık AP, mana ve can değerleri olacak. Şimdi evet 107 can fazlası var ama Hellbreaker'ı taktığımız zaman 3042 manamız oluyor. Şimdi ben uzun zamandır şunun problemini çekiyorum. Hatta farklı alternatifler de düşündüm. Ama yine en idealinin Warrior Pendant olduğuna karar verdim. Manaya çok ihtiyacımız var dostlar. Şu an bu hesaba göre 350 manayla, yani bu şekildeyken 3042 bölü 350 yaptığımız zaman 8.6 vuruş, yani 8 vuruş yapabiliyoruz. Direkt küsüratı saymıyorum. 8 vuruş yapabiliyoruz. Bu şekilde yaptığımız zaman da, yani MS'yi taktığımız zaman da 2661 bölü 350 dediğimiz zaman, çünkü Helis 350 mana istiyor. 7.6 yani 7 vuruş yapabiliyoruz. Şimdi arada bir defa daha Helis kullanma hakkımız oluyor Hellbreaker'ı kullanırken. Ama ve lakin işte bu AP farkı, damage farkı ne kadar olacak onu videonun devamında göreceğiz. Yani canımız düşüyor ama ben şu mana farkı için bir yükselmiyor değilim Hellbreaker'a. Şöyle de bir detay vereyim dostlar. Warrior Pendant'ın haricinde benim oyun stilime göre Warrior Pendant'ın haricinde Amulet of Strength takan arkadaşlar var veya buraya Diamond Ring takan arkadaşlar var. Kısa bir rehber olsun. Eğer ki oyun stiliniz yani ben ölmeyeyim hayatta kalayım diyen bir oyun stili ise şu an gördüğünüz itemleri takmanız sizin için ideal olacak. Ha, bazı arkadaşlarımız var evet. Hani buraya Elemental Pendant takanlar var. Hatta dün bir arkadaşımız Amulet of Goddess tavsiye ediyorum dedi. Yok abi, buraya herhangi bir int item takmak hiçbir şekilde mantıklı değil. Sadece mana için int item takmak hiçbir türlü mantıklı değil. Çünkü evet, uzun süreli kavgalarda, hani matematiksel hesapta uzun süreli kavgalarda daha çok hasar veriyorsun ama 3 vuracaksın belki. Bir asasa 3 vurman gerekiyor. Vurmazsan o seni kesecek gibi durumlarda maksimum AP'ye ulaşman gerekiyor. Yani optimal bir şekilde AP'ye ulaşman gerekiyor. Bence yani uzun zamandır 10-15 yıldır belki çok daha fazladır Battle Priest oynayan birisi olarak optimal itemler her zaman hani tabii ki buraya gidip atıyorum bir Draki Pendant takamadığımız gibi veya buraya bir Iron Neck takamadığımız için Warrior Pendant optimaldir. Yüzükler konusunda da Rock, Defense ve HP olarak aynı zamanda STR olarak optimal bir itemdir bence diyeyim. Şuraya şöyle bir hızlı bir şekilde geçiş yapalım. Bu arada bu kıyaslamaya başlamadan önce de şöyle bir şey göstermek istiyorum sizlere. Şimdi envanterimizde bir Hellbreaker'ımız var. Şöyle bir üstümüzde Hellbreaker'ı bir görelim. Bir de şöyle göstereyim. Elimizde bir Hellbreaker'ımız var. Şöyle yapayım daha net gözüksün. Şöyle tatlış küçük bir Hellbreaker sahibiyiz artık. Nasıl? 3D Tasarım Market Instagram hesabından temin ettiğimiz bir Hellbreaker'ımız var. Oyunumuzdaki bulunan ürünleri sizler de temin edebilirsiniz. Açıklamalardaki linklerden 3D Tasarım Market'e Instagram hesabından gidebilir, alışverişlerinizi yapabilirsiniz diyeyim. Ben şimdi hasar testine geçeyim. Evet dostlar, damage testi kısmındayız. Şu an yanımızda Balta Nick ile Barış, Kutlu Tigin Nick ile Yakup, Wireless Nick ile de Yusuf kardeşlerimiz var. Hoş geldiniz abiler, kardeşler. Şöyle yapıyoruz şimdi. Önce bir itemlerine bir bakalım sırayla. Balta'nın defans patosları, HP Valkyrie'leri var. Üstü 8 STR set, Old Lilimesi, Warrior Pendant, Skeleton Belt'i ve Dual Rock'ları mevcut. Şimdi oraya şöyle yapıyoruz. Önce ben şuraya ayarlamıştım. Bu arada dostlar Combo Helper'ım kapalı. R vurmaması adına Combo Helper'ım kapalı. Yavaş yavaş, çok hızlı olmadan şöyle STR'yi de basayım. Yavaş yavaş çok hızlı olmadan 5 tane vuracağım. HB ile vuracağım önce 5 tane. Sonra Quest MS ile vuracağım. Ortalamasını zaten videonun sonunda göreceğiz. Başlıyorum abi, sen heal'ını tutarsın kendine. Tık 1455.
1465, 1421, 1424, 1456. Şimdi bu Hellbreaker'ın damage'leri. Yani şöyle bir kendim videonun sonuna gelmezsek 1450-1440 falan bir ortalaması var diyebilirim. MS ile bakalım ne olacağı. 1561. Alo. 1549, 1566, 1550, 1561. Abi bu SMS yani defansı az olan bir karakterde kaç defansım var abi? 900-950 falan olması lazım. 904 defansı var arkadaşlar. Şu an arkadaşların sesleri kapalı. Bu arada bütün herkes full SC. Her şeyi basılı arkadaşların. Yani Battle Priest'e karşı düşük defansta anti def olmasına rağmen Sword kazandı. Teşekkür ederim Barış'cığım. Şöyle bir Kutlitig'ine bir gelelim. Şimdi Dual değilmiş pardon. 2 Silver Ring, 1 Silver Ring, 2 Out, 2 Elf Ring, bir de Old Elf Ring'imiz mevcut. Old Skeleton Belt'imiz, 8 Chitin setimiz var. Defansa etki edecek Patos'umuz veya Valkyrie'miz mevcut değil. Abi şöyle yapıyoruz. Hellbreaker'la başlıyoruz 5 taneyle. Şunu ben gene bir sıfırlayayım. Bakalım Rogue karaktere kaç vuracağız? 1364. 1338. Arkadaşa bir heal basabilir miyiz? Party heal çalışıyor mu? Çalışmadı mı? Tamam. Ben biraz ağırdan aldım. 1364, 1368, 1359, 1359. Bir tane daha vurdum. 1384. Bir tane daha vurdum. 1349. Abi 1360 falan diyebiliriz. Bunun ortalamasını siz zaten ekranda tam matematiksel görüyorsunuz. Sword'a geçtim. Şimdi 1431, 1418, 1432, hop pardon, 1404, 1409. Abi son iki vuruş haricinde ne oldu? Bir 1420 falan yani. Rogue karakterde damage farkımız şöyle bir 40-50 civarında bir artış. Biraz da belki 60 civarında falan bir artış gösterdi. Yakup kardeşime de teşekkür ediyorum. Evet. Wireless'ın itemlere bakıyoruz dostlar. 7 çitin old takı set. Tamam. Skeleton Belt. Bir de burada Belt of Harpy var. Bunu Sword denerken değiştirmesini rica edeceğim. 1476 defansı var. Patosları defans ama bizim için bir defans yok. Bahamutları da HP'ymiş. Tamam abi. Artı 5 quest kalkanımız var. Club antidefimiz gayet yerinde. Şöyle bir başlayalım bakalım Hellbreaker'la. 654, 667, 681, 663, 686 abi, 670 falan. 670 falan şu an Hellbreaker'ın damage ortalaması. Benim kafadan hesapladım. Siz yine ekranda tam olarak görüyorsunuz. Ben Sword'a geçtim. Sen de Belt of Harpy'ye geçer misin rica etsem? Bakalım geçti mi? Chat kapalı görmüyorum o yüzden. Evet, Belt of Harpy ile beraber vuracağız. Tam defans bir çar olacak bizim için yani. 690, 695, 685, 689, 668. Yani bir tık daha arttı. Ne kadar arttı? Son vuruş haricinde şöyle bir 685, 690 diyebiliriz buna. Gayet okey. Abi ne oldu? Nasıl diyelim? Genel özet geçelim. Hatta şöyle ben sizin sesinizi de açayım. Şöyle bir sırayla bir sormak istiyorum önce. Battle Priest oynayan, beraber de PK attığımız Barış kardeşime soracağım. Şimdi MS bütün joblara en yüksek hasar veren silah oldu. Ama ve lakin ki bunu da kendi aramızda konuşuyoruz biliyorsun.
Evet.
Şu sesi de bir artırayım, sizin sesiniz tam gelsin. Hellbreaker'ın verdiği mana çok ciddi fark var abi. Bak şu an 2661 manam var. Taktığım zaman 3042 manam oluyor. Aradaki damage farkına bu mana sence verilir mi?
Ben Quest taraftarıyım hala. Hellbreaker'ın şeyi inti güzel ama bilmiyorum Quest.
Ya damage'de aslında bak bütün joblarda en baba hani en fazla sende oynadı.
Yani
O da yüzdelik dilim mantığında. En fazla sende oynadı damage. Ve o oynadığı da en fazla ne kadar oynadı abi? 100-150 falan oynadı değil mi?
evet. Evet, 100-150 oynuyor.
Şimdi şöyle bakıyorum. 100-150 damage bir tane vuruşta ben kaç tane vurabiliyorum bu manayla? 9 tane vurabiliyorum. Hani öbür türlü 8 tane vurabiliyorum Quest'le. Hani o aradaki hesaplamada hangisi karlı olur sence? Bir de Hellbreaker istediğin gibi trade atabiliyorsun.
Hesaplamaya göre
Lafını böldüm pardon. Bir daha söyle.
yani hesaplamaya göre ve dediğin gibi trade'den verebildiğin için HV daha değerli tabii ki. Hani Adrime falan da götürebilirsin. Ama biz biraz da
Yani ama ben gene Quest'ciyim diyorsun. Ben yine Quest'ciyim diyorsun. Peki.
Evet.
Teşekkür ederim. Sen ne düşünüyorsun Yakup? Sen olsan ne yapardın?
Şimdi oyunun ilerleyen dönemlerinde Glass ve Iron Belt sayısı artacak. Sword'un da anti kısmına dahil olacak Sword damage'i ilerleyen zaman muhtemelen damage'leri birbirine çok yakın ya da aynı olabilir ikisinin de antisi olursa.
Gelecekte baktığın zaman ki mesela az önce Yusuf'la damage'i denerken arada çok düşük bir fark vardı. Böyle 15-20 bir fark vardı anti-def'ten dolayı. Dediğin hani şunu mu demek istiyorsun? İlerleyen zamanlarda anti-def'ler eşit olduğunda Sword anti-def hani oranı da eşitleneceği için Hellbreaker'ın manasını kullanmak sizin için çok daha mantıklı olabilir mi acaba?
Kesinlikle arasındaki bariz fark giderek böyle azalacak. Manadan dolayı bir artı vuruş hakkından dolayı her bir record bir tık öne bile geçebilir.
Evet. Ya şöyle de bir fark var. Onu da söyleyeyim. Ben bunu videonun başında zaten söylemiş olacağım ama şu an Quest Sword'da baktığımız zaman 4864 canım var. Hellbreaker'ı taktığım zaman 4757. Yani arada oynayan can da çok böyle uçuk kaçık bir can da değil. Resistlerle de çok işimiz yok abi. Battle Priest'im ben zaten yani. Bak şimdi bakıyorum resistlere. 96, 62, 32, 110, 76, 46. Yani zannet hani arada şey de yok böyle atıyorum 100'er resist de vermiyor. 100'er resist de vermediği için ha AP'de ne kadar fark ediyor? Bak AP'de mesela çok ciddi fark var ama 3030 AP'den 3128 AP'ye neredeyse 100 AP yani 98 AP fark var arada. Ama ve lakin damage'ler birbirine çok yakın. Ben şöyle chat'i açayım. Teşekkür ederim bu arada. Ya çok güzel bir bakış açısıydı bu arada.
Rica ederim.
İlerleyen zamanlardaki Glass Belt sayısıyla, miktarıyla herkesin antidefi fark edecek ki az önce de Yusuf'la denedik. Yusuf'cum şimdi senin ses açamadığını biliyoruz. Müsait olmadığından mütevellit. Şöyle yapacağım. Sen olsan bu senaryoda Quest mi kullanırsın, Hellbreaker mı kullanırsın? Hiç yormadan şöyle chatten senin cevabını ekrana yansıtıyorum ben şu an. Hocam pek fark yok. Bence HV. Okey. Muhtemel senaryoyla senin de düşündüğün şey şu: ulaşılabilirliği, trade edilebilirliği vesaire ile. Şimdi ben kendi yorumumu yapayım. Teşekkür ederim bu arada Yusuf. Abi ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim bu arada yardım için. Ben kendi yorumumu yapayım videoya. Şimdi Quest basamadığımı herkes biliyor. Yok yani artı altının üstüne Quest basmışlığım yok. Yok, gerçekten yok yani. Ama ve lakin şu an öğrendik ki önceki kıyaslamalarda Quest ile beraber Hellbreaker'ı kıyaslayamamıştık mevcut olmadığı için. Şimdi öğrendik ki Quest ile Hellbreaker'ın arasında böyle dağlar kadar fark da yokmuş ki hani kullanışlılık açısından Hellbreaker benim için çok önemli. Biz geçen sefer oturduk beraber Barış'la. Acaba dedim şu Warrior Pendant'ı STR bonusunu azaltmadan Priest Pendant'a mı döndürsem? Hani HP'den feragat edip acaba mana mı gelse, int veriyor ya Priest Pendant. Dedim acaba bunu satıp artı bir PP mi alsam? Bunu bile düşündüm dostlar. Şu anki biliyorsunuz da hani bilen arkadaşlar da vardır. Glass Belt toplamaya çalışıyorum. Mana çok lazım. Şu an çok fazla mana ihtiyacımız var. Yani şu an benim yorumum, evet Quest MS'nin antidefi bugün yok ama ve lakin ileride olacak. Aradaki HP farkı çok bir uçurumda değil. Yani ve ulaşılabilirlik açısından Hellbreaker'a ulaşmak çok daha kolay. O yüzden ne yapıyoruz? Gidip Quest'e hemen rap'ten yakıyoruz <laughs> falan. Yok. Dostlar benim tercihim Hellbreaker'dan yana olur. Öyle söyleyeyim. Bu kıyaslamayla da beraber, sizlerle de beraber ben de öğrenmiş oldum. Muhtemel senaryoyla ilerleyen zamanlarda Hellbreaker'a döneceğim diyelim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.